Bu bölümde Match Photo özelliğini anlatacağım. Yani bir resim üzerinden SketchUp'a nasıl döndürüyoruz, bir üç boyutluyu nasıl çiziyoruz? İlk önce Import seçeneğine tıklıyoruz. Import'ta mutlaka Match Photo'yu seçiyoruz ve yapmak istediğimiz resmi seçiyoruz. Resmin özelliği böyle yapının her iki tarafının da net bir şekilde gözüküyor olması gerekiyor. Ve önümüze açılan sekmede aslında perspektif ekranı açılıyor. Kırmızı bir hat var sol tarafınızda ve yeşil bir hat var sağ tarafınızda. İlk önce kırmızıları sol tarafın tam yatayda olduğuna emin olduğunuz çizgilerinde böyle yaklaştırarak ama hiç orta tuşa basmadan, döndürme tuşuna basmadan yerlerini belirliyorsunuz. Şimdi kırmızı hattın üst çizgisini belirledim. Bir de kırmızı hattın alt çizgisini belirleyeceğim. Yani bu sizin böyle illa en altı veya en üstü olmak zorunda değil. Resminizde tam olarak emin olduğunuz neresi varsa o kısımdan belirlemeniz lazım. En uçlarına kadar da gitmek zorunda değil. Ve daha sonra yeşil hattı belirlemeye başlıyorum. Bu seçtiğim resimde çok net bir şekilde aşağıda ve yukarıda çizgiler olduğu için ben o kısımları kullanmayı tercih ettim. Diğer tarafta da saçağın altı tam bir yeşil hatta devam edebilecek şekilde. Yani biz burada aslında yeni bir aks düzlemi belirliyoruz kendimize. Normalde SketchUp yeşil, kırmızı ve mavi hatlar üzerinde çalışıyor. Biz o yeşil, kırmızı, mavi hatların nerelere denk geleceğini belirliyoruz. Çünkü resmimizi bunun üzerinden çizmeye başlayacağız. Ve en son olarak orijin noktasını, bu mavi hatlı, üzerinde insan olan noktayı alıp projemizin en önde, en köşe yerine yerleştiriyoruz. Orası orijin noktamız oluyor ve mavinin de binanın köşesinden dik bir şekilde yukarı çıkıp çıkmadığına bakıyoruz. Ve mavi çizginin üzerinde basılı tutarak sol tuşumuzu yukarı aşağı yaparsak insan boyutunu ayarlayabiliyoruz. Kapı boyutunuzdan insanın boyutunun ne kadar olabileceğini tahmin edip ayarlayabilirsiniz. Ve daha sonra artık işlemimizin bittiğine inanıyorsak done diyoruz ve işlem bitiyor. Bu etaptan sonrasında artık insanı silebilirsiniz. Orta tuşa bastığınız an resim kaybolacak ve tekrar sol üst köşedeki resme tıkladığınızda, resmin adını hatırlarsınız, ona tıkladığınızda resim aynı açıyla geri gelecek. Hep bu şekilde çalışacağız. 3 boyutluya döneceğiz. Sonra tekrar resme döneceğiz. Kontrol edeceğiz. İlk önce mevzu bir yeni yüzey oluşturmak. Sağa veya sola doğru yeni bir yüzey oluşturabiliriz. 3 boyutluyu bozup yere bu yeni yüzeyi çizip yapabiliriz. Ancak şimdi ben orijinden tam sol duvara doğru yanaşabilecek, onu anlarsınız. Yeşil hattın, kırmızı hattın üzerinde mi gidiyor, yeşil hattın üzerinde mi? Küçük bir duvar çiziyorum şimdi buraya. Ve o duvar, görüyor musunuz? Silik bir şekilde oraya eklendi. Ve push pull seçeneğiyle uzatıyorum. Aslında buraya bir kütle çizdim şu anda.
3 boyutluda da görüyorsunuz kütleyi. 3 boyutluya geçtiğiniz zaman o kayboluyor resim. Tekrar resme geldiğinizde sanki resmin üzerinde çiziyormuşsunuz gibi oluyor. Ve artık bundan sonrası tamamen sizin SketchUp'taki çizim tekniklerinize bağlı bir şey. 3 boyutlularınızı nasıl çiziyorsanız bu resmin 3. boyutta nasıl olduğunu algılayarak her bir çıkıntısını, her bir yüksekliğini ayrı ayrı çizmeniz gerekiyor. Tamamını hem 3 boyutluya dönerek tamamen arka tarafını da hayal edecek şekilde çiziyor olmanız lazım. Mesela artık ana binanın kübü oluştu ve bunu yukarı doğru çıkaracağım çünkü yukarıda bir çatı kütlesi var. Ne kadar çıkardığım hiç önemli değil çünkü diğer tarafını şimdi trimleyeceğim. Çatının eğimine göre yaklaşık bu saçağın altına ne kadar gittiğini de tahmin ederek, yani saçağın altına da bir kısım gidiyor çünkü bu. Artık burada sizin mimari bilginiz biraz işin içine giriyor ve diğeriyle aynı aksa gelecek yeri tutturduğum an tıklıyorum karşı duvara ve push pull'la yukarıyı siliyorum. Artık çatı düzlemim de çıkmış oldu. Ve artık çatı yüksekliklerini yapıp pencere yüksekliklerini, pencerede ileri geri olan yerlere ne kadar çok detay verirseniz projede o kadar daha gerçekçi duracaktır projeniz. Bu etaptan sonrasını biraz hızlandırarak çektim ve projeyi nasıl çizdiğim değil de şu an match photo özelliğini anlatmak istediğim için projenin detay nasıl çizildiğini anlatmadım. Ancak dediğim gibi fotoğraf üzerinden yapıyı algıladığınız sürece hiçbir sıkıntı yok. Siz bu fotoğrafa uydurmaya başladığınızda herhalde şöyle şu kadar öne gelirse fotoğrafla uyar dediğiniz yerde deneye yanıla mutlaka fotoğrafın değişik açılardan çizerek uydurabilirsiniz. Hep sürekli gidip fotoğrafla eşleşip eşleşmediğine bakıyor olmanız lazım.
Ve artık tüm projeyi çizdiğinizde, tüm detayları çizdiğinize inanıyorsanız, ben son birkaç detay kalmıştı, onları yaptım. Tabii bundan sizin bildiğiniz bir proje ise ve bir iki yönünden projeyi çizmeye çalışıyorsanız arka taraflarını da rahatlıkla hayal edip bildiğiniz ölçüleri girerek projenizi tamamlayabilirsiniz ve resimdeki renk tonlarını kullanarak tamamını tamamlayabilirsiniz yapının. Artık projedeki tüm kapı, pencere ve diğer detayları işledim. Tekrar resme döndüğümde bunların yerine oturduğunu görebiliyorum. Ve projenizin bittiğine inanıyorsanız tüm işlemler bittikten sonra bu sekmeye tıklıyorsunuz. Ve burada önünüze çıkan şeyde hayır demeniz gerekiyor. Trimleyeyim mi dediğinde. Hayır dediğinizde artık orta tuşa basıp döndürdüğünüzde resim tamamen sizin projenizin üzerine yapışmış oluyor. İsterseniz çatılarınızı şekillendirebilirsiniz buna göre. İsterseniz diğer boyalı, yani sizin resminizin dışında kalan yerler düz renk olarak kalır. O kısımlara da aynı tonları vererek daha gerçekçi bir 3 boyutlu elde edebilirsiniz.